Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda arkadaşlar belki bazı arkadaşlarınızın sevineceği, belki <laughs> bazı arkadaşlarınızın hiç sevinmeyeceği bir haberle karşınızdayım. Daha önceden buna benzer bir haber yapmıştım çünkü Asya tarafında e, yavaş yavaş uygulamalar başlamıştı. Yaş sınırlaması olsun, dijital izin olsun, bunlar başlamıştı. Ama Çin versiyonunda arkadaşlar şimdi oynama süresi olayı geldi. Bunu anlatacağım nasıl olduğunu ve globale gelecek mi? Forum sitelerinde olsun, forum sayfalarında olsun, işte bazı sitelerde olsun, çoğu yerde de globale geleceği konuşuluyor gençler. Gelme ihtimali de yüksek diye e, düşünüyorum ama ne zaman gelir şu an bilmiyorum. E, onu da anlatacağım şimdi tam olarak nasıl olduğunu olayın. Şimdi ondan önce birkaç soru var, onları cevaplayalım. Ondan sonra olaya geçelim. Mega oyuncu abi, oyun oynadığın Çin versiyonu nasıl indireceğim? Lütfen bunun hakkında en yakın zamanda video yap. Ya Çin versiyonunu indirmek istiyorsan bir TapTap'tan indirebilirsin. TapTap'a gir abi. Bildiğin Play Store gibi bir uygulama zaten. Oradan Çin versiyonunu rahatlıkla indirebilirsin. Ha, bulamıyorum dersen Discord adresimizin duyurular kısmına girip orada da biraz geçmişe doğru gidersen oradan da indirebilirsin. Ee, Önenler Kaptan abi soru ne demiş? Bu bonus challenge Amerika'ya yirmisinde gelecek diyorlar. Doğru mu acaba? Yani öyle bir tarih duymadım. yirmisinde gelir mi? Gelirse güzel olur ama benim bildiğim yani ortalıkta dolaşan bir haber, kalkma ihtimali var yani bonus challenge'ın tamamen. Ama yirmisinde gelir mi bilemiyorum. Baren mi Beren mi artık? Abi soru, Among Us modu globale gelecek mi? Alırsan sevinirim, seviyorsun. Globale gelecek arkadaşlar. Dün biliyorsunuz Çin versiyonunda Among Us modunu oynamıştım. Gayet de güzel ama tabii e, Türklerle oynasak daha güzel olacak. Çünkü adamların hiçbirini anlamıyoruz. Sizi eleme ihtimalleri <laughs> genelde yüksek oluyor yani. Direkt şüphe çekiyorsunuz. Arif abi yeni gelmiş U C etkinliği var. S K S skin de veriyor. Onu anlatabilir misin? E, anlatayım kısacası. Ben hani şeyine baktım da hani orada bir bedava olayı görmedim ben arkadaşlar. Sadece olay şu. E, buraya geliyorsunuz. S K S zaten üç yüze veriyor anladığım kadarıyla. Veyahut da burası biraz e, şeyi farklı. Şöyle bir gelelim. Buraya geldiniz, tamam mı? Şuradaki görevler var. Görevleri tamamlıyorsunuz abi. Tamamladıkça da puan kasıyorsunuz. E, burada da size işte U C indirim kuponları veriyor. Aslında U C vermiyor size. Yani istediğiniz gibi kullanamıyorsunuz. Belli bir yerde kullanabiliyorsunuz sandıkta. S K S'yi de anladığım kadarıyla yani ücretsiz vermiyor. Sadece geri dönüşümlü bir U C olayı var. O da e, sandıkla diye Gözüküyor. Yani başka bir şey yok. Şuraya bakarsak bir on sandık burada, o da ne yapar? üç yüz U C yapar. Burada sekiz yüz puan toplarsanız artı üç yüz U C verirseniz bunu alıyorsunuz. Bunun gibi bir şey. Toplam değeri de normalde diyor bin beş yüz U C. Burası bu şekilde. Arkadaşlar şimdi gelelim asıl meseleye. Gençler artık mesela oyuna giriş yaptınız. Çin versiyonunda altı saat ve üzeri oynadığınızda arkadaşlar işte altı saati doldurdunuz, artık üstüne çıkmaya başladı. Oyun direkt uyarı veriyor. Nasıl bir uyarı veriyor? Hemen göstereyim. Şu şekilde ekrana bir yazı geliyor. İşte biraz dinlenmeniz lazım. Artık çok fazla oyun oynadınız diye sizi uyarıyor. Hiçbir şekilde mesela yani şeye bile giremiyorsunuz. Normal eğlence parkı olsun, odalar olsun, şu işte roomlara girip bari maça gireyim klasikte girmiyorsa hiçbirine sokmuyor arkadaşlar. Sürekli uyarı veriyor ve oyunda maç atamıyorsunuz. Oyunu kapatmanız gerekiyor. Bu şekilde e, süre kısıtlaması şu an Çin versiyonuna geldi. E, formlarda olsun, diğer işte bazı e, sitelerde olsun, bazı Çin taraftaki haberlerde olsun arkadaşlar. Bunun globale gelme ihtimali de çok yüksek çünkü onlar konuşuluyor. Sizin fikirleriniz nelerdir gençler? Yani altı saate bir mesela diyelim altı saat oynadınız, altı saatte ara veriyor size. Ondan sonra bir daha <laughs> oynayabilirsin diyor. Yani istersen lobide dur ama oyuna giriş yapamıyorsun. Fikirlerinizi yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Merak ediyorum. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, alan farmda hemen şöyle sağ tarafa doğru, daha doğrusu sol. Şöyle atlıyoruz. Burası benim mekan. Neyse. Gel sen de gel.
<clears throat> Hadi bekliyorum. Şurada köşeden <laughs> bakıyor şu an. Oğlum senin arkadaşın yok mu? Sen tek misin? Adamlara bak. Bütün vaktimi bitirdiniz ya. Bunların arkadaşının bir tanesi kaçmış ya. Ya da pustu bir yere. Aşağıda da olabilir. Kapılar açık. Şimdi şöyle yapalım. Ya da şöyle bir dakika. Şunu şöyle yapalım. V S S e, lazım olabilir. Uzun şarjörümüz de var. Burayı bot açmış belli. Burayı da bot açmış. Mermileri çekeyim de. Ön taraf. Nerede la bu? Kayaların falan arkasında olmasın. Gördüm. Ev tarafı. Gel bana doğru. Aa, bir dakika. Kim o?
Ev çıktı. Üst seviye kaskı nereden buldun ya? Buralarda biri olur mu acaba ya? Yeleğim yok. Öndeki ağaca doğru gideyim bari. Biraz tepenin arkasını görmem lazım. Gelen yok gibi. Aynen. Aşağısı. Karşısı. Geliyor. Abi nereye sıkacağımı şaşırdım ya. Adamda öyle bir ping var ki. Ha? İleri gidiyor mu, geri mi gidiyor? Çözemedim ki bir türlü. Ha, geliyor. Lan bu. Ay <laughs> diyorum nasıl gördü? <laughs> Abi bugün bilmiyorum, böyle girdiğim oyunlarda arkadaşlar sizde öyle bir şey var mı? Benim pingim çok olmamasına rağmen oyuncularda öyle bir pinglenme var yani. Dona dona gidiyorlar. Değişik. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.